Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü konuğumuz Versace Blue Jeans Man. yetmiş beş mililitrelik E D T bir parfüm. Ee, sizlere, e, notaları vesaire değil, yani her, her yerden bulabileceğiniz, e, içerikler değil de kendi öznel yorumlarımı aktarıyor olacağım. Ürünün şişesi böyle bu şekilde bir karton kutuda değil de metal silindir bir kutuda gelmiş. Bu onu bence daha değerli, daha özel kılıyor. Şişesi de gayet kullanışlı bir şişe, yani kutusu. Şu şekilde. Sizlerle açıyorum. İçeride de yine ekstra bir karton yalıtım var. Ee, koruyuculuk sağlamış bu şekilde. Şişesi de bu şekilde. Ben yine biraz daha, e, dış kutusu üstünden konuşmak istiyorum. Dış kutusu gayet çok kullanışlı. Ben bunu kalemlik yapan, içine kalem koyanlar gördüm. Ayrıyetten bunu, e, makyaj fırça kutusu yapanlar gördüm. Bu şekilde gerçekten çok kullanışlı bir kutu. Kutusunun böyle desenleri gerçekten kot deseniymiş gibi bir, e, boya var üstünde. E, böyle bakıldığında sanki bizi böyle biraz daha, e, eskilere götürecek bir kokuymuş gibi, biraz daha batıvari bir koku gibi, e, gözüküyor. Öyle mi değil mi? Şimdi kendi güncel yorumlarımı sizlere aktarayım değerli dostlarım. Kutusu bu şekilde. Kutusunu aldık kenara. Ürünün şişesini inceleyeceğiz. Şişesi de bu şekilde. Gayet özenilmiş, gayet sıra dışı bir tasarıma sahip bir şişe. Yani ben buradayım diyen kaliteli, güzel bir koku bence. Ee, şöyle kapağında da aslan işlemesi var. Şöyle gayet şık, gayet hoş bence. Şöyle bunu da bir üç yüz altmış çevirelim. Şöyle altını da gösterdik. Ürün bu şekilde değerli dostlarım. Ürün nispeten ekonomik fiyatlı sayılabilecek bir ürün. Ee, ayrıca elli mililitre değil yetmiş beş mililitre bir ara ölçü. Yani yüz değil elli değil. Bu her parfümlerde gördüğümüz bir ölçü değil. Şişesi de dediğim gibi gerçekten farklı, sıra dışı. Çoğunlukla parfüm şişeleri dikdörtgen, e, şişelerde oluyor. Bunu çok sıra dışı, kapağıyla da çok iyi bütünleşmiş, böyle çok şahane bir, e, parfüm. Yani şişe, dış kutu, e, içeriği gerçekten efsane. Şöyle kapağını açtığım zaman zaten, e, keskin güçlü bir koku direkt böyle inceden inceden yayılmaya başlıyor. O da içerisine, hatta bana da geldi şu anda. Koku nasıl bir koku? E, bunu hani notalarına size her yerde yazan şeyleri ezbere okumayacağım. Kendi güncel, e, kendi hissettiğim yorumlarımı, bende hissettirdiklerini size aktarıyor olacağım. Ona göre siz de, e, kendiniz içerinizde değerlendirebilirsiniz. Kendiniz, e, nasıl uygun görürseniz tabii ki. Şimdi ürün bana, e, şunu hatırlattı. Ben geçmişte Versace marka Bir parfüm kullandım. Modeli tabii ki Eros. Alakası yok, onu söyleyeyim. Versace Eros mesela hani piyasa kokusu hemen hemen herkeste bulabileceğiniz, genel beğeniye uygun, yani hemen hemen herkesin hoşuna gidebilecek bir koku. Böyle bir koku değil. Öncelikle onu bahsed-, ondan bahsedeyim. Ee, ben daha önce Slazenger marka bir deodorant kullanmıştım. Deodorant böyle e, haki, koyu yeşil, mat bir kapağı vardı. Şişesi, gövdesi beyazdı o deodorantın. Ve üstünde de yeşil bambu desenleri vardı. Aynı onu anımsatan böyle bitkisel bazlı kokan bir koku. Hani gerçekten bitki kokuyor, ben buradayım <laughs> diyen bir koku. Yeşillik kokuyor arkadaşlar bu koku. Yani herkese hitap edecek bir koku değil. Genel beğeniye uygun bir koku değil. Tabii ki fresh, tabii ki böyle hafif tatlılık da var ama daha çok e, ya ben farklı kokular arıyorum diyen insanların kokusu olabilir ve hani genel beğeniye uygun olmadığı için de kör alış yapmak mantıklı olmaz. Yani önceden bir denemenizde fayda var. Öyle bir koku. Kötü bir koku mu? Bence kesinlikle değil. Gayet çok güzel, gayet çok hoş. Ee, yani beğenebileceğinizi düşünüyorum ama dediğim gibi herkese hitap edecek bir koku kesinlikle değil. Şöyle tekrar bir koklayayım sizler için. Elime sıkmıştım. Bak durunca mesela şey gibi duruyor. Hmm, böyle hani tıraş kolonyaları gibi. Biraz daha böyle maskülen ve ferah. <coughs> Ağır geldi bu arada, kusura bakmayın. Ee, fresh, sportif, erkeksi, maskülen, genç. Gerçekten öyle bir kokuyor. İlk sıktığımda daha böyle bitki bitki, daha böyle çam ağacı, daha böyle yeşillik kokuyordu. Orman kokuyordu. Açılınca biraz daha ferah, fresh, böyle sportif bir koku haline gelmiş. Yani tavsiye eder miyim? Denemek isteyenler tabii ki bence denemeli, almalı, kullanmalı. Güzel bir koku. Dediğim gibi yani Versace'nin diğer kokularına göre fiyatı nispeten daha uygun. Hatta piyasadaki diğer kokulara göre fiyatı yine uygun sayılabilecek bir ürün. Hatta yani uygun fiyatlı bir ürün. Ee, yani kokusu da bence hoş. Ben beğendim. Daha çok böyle ben farklı kokular arıyorum diyenlere, e, hitap edecek bir koku olabilir bu. Haricinde söylemek istediğim olumsuz bir şeyini <laughs> arıyorum. Yani olumlu konuşmayayım hep diyorum da olumsuz bir şeyini görmedim. Yani olumsuz tek şey hemen hemen her yerde bulabileceğiniz bir koku olmaması. Çok bilinmemesi. Belki olumsuzlukları bir olabilir. Onun dışında dediğim gibi fiyatı uygun. Sonuna kadar değer. E D T olmasına rağmen baskın ve güçlü kokusundan dolayı gün boyu kalıcılığa sahip. Yani aslında bakarsanız bence tam bir fiyat performans canavarı. Gerçekten yetmiş beş mililitre uygun fiyatlı, kalıcı, yoğun, yayılımı yüksek. Gerçekten güzel bir koku. Ben bunu denemek istiyorum diyen arkadaşlar denemeli, almak istiyorum diyen arkadaşlar almalı. Pişman olmayacağınız bir koku. Gerçekten dediğim gibi kutusunu da farklı şekillerde kullandığınızda gayet E, etinden, sütünden, her şeyinden faydalanacağınız verimli bir ürün olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bahsetmediğim şeyler e, yok diye biliyorum. Yine aklınıza takılan bir şey olursa tabii ki sormaktan çekinmeyin. Ben hemen hemen her yerde bulabileceğiniz e, notalarla alakalı, içerikle alakalı, ne zaman piyasaya çıktığıyla alakalı e, konuları da açıklamada da paylaşıyor olacağım zaten. Hani merak ederseniz oradan da okursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.